Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 18 Mayıs Salı. Merhaba. Aşı önceliği uygulaması kaldırılıyor. Herkese aşı. En azından teorik olarak. Herkes aşı yaptırabilecek. Tabii ki yeterli aşı verilirse. Almanya'da koronavirüse karşı devam eden aşı kampanyasındaki öncelik sıralaması 7 Haziran'da sona erecek. Böylece 16 yaşından büyük herkes başvuru yapabilecek. Tabii ki yeterli aşı verilirse. Sağlık Bakanı Spahn, eyaletlerin sağlık bakanlarıyla yaptığı toplantıda aşı önceliği sıralamasının 7 Haziran'da kaldırılması yönünde anlaştıklarını açıkladı. Ancak yeterli aşı olmadığı şikayetleri geldi. Jens Spahn, alınan kararın hemen herkese aşı teklifi yapılacağı anlamına gelmediğine dikkat çekerek, pandeminin bu döneminde biraz sabra ihtiyacımız var. Herkes aşı olacak ancak herkese aşı teklifinde bulunmak için yaz sonuna kadar bir zamana ihtiyaç duyuyoruz, dedi. Öncelik sıralamasının kaldırılmasıyla Almanya'da 16 yaş üstündekiler 7 Haziran'dan itibaren aşı olmak için hem aile hekimlerinden hem de aşı merkezlerinden randevu alabilecek. Aile hekimlerinin de aşılama kampanyasına dahil edilmesiyle önceliğe hekimler zaten kendisi karar veriyordu. Ancak gerekli aşı eksikliği sorunu çözülemedi. Doktor Oliver Abushi ZDF kanalına yaptığı açıklamada 30 BioNTech aşısı istiyoruz, en fazla yarısını alabiliyoruz dedi. Bu arada şunu da hatırlatalım, aşı merkezlerinde öncelik uygulaması sürecek. Şimdi aşı durumuna bakalım. Almanya'da devam eden aşı kampanyasında 30 milyon 790 bin 970 kişiye ilk, 9 milyon 332 bin 160 kişiye de ikinci aşı yapıldı. Böylelikle ülkede 27 Aralık 2020'den bu yana 40 milyon 123 bin 130 doz aşı kullanıldı.
Robert Koch Enstitüsü 24 saat içinde 4209 insanın daha koronavirüsüne yakalandığını, 221 insanın da virüsten öldüğünü açıkladı. Alman sağlık daireleri bir gün içinde Robert Koch Enstitüsü'ne 4209 yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. RKI'ye göre Almanya genelinde 24 saat içinde 221 yeni ölüm vakası daha kaydedildi. Bir hafta önce RKI bir gün içinde 6125 yeni enfeksiyon ve 54 yeni ölüm vakası kaydetmişti. Geç bildirimler ve RKI'ye bildirim zincirindeki gecikmeler, hafta sonları daha az test yapılması gibi nedenlerle yeni korona enfeksiyonlarının sayısının her an değişebileceği unutulmamalı. RKI'ye göre 7 gün içinde 100 bin insan başına bildirilen yeni korona hastaları sayısı ülke genelinde 79,5. Bir önceki gün bu değer 83,1 olarak açıklanmıştı. Hessen'de kayıt altına alınan korona hastası sayısı son 24 saat içinde 240 arttı. Aynı süre içinde 16 hastanın daha ölmesiyle virüsten hayatını kaybedenlerin sayısı 7151'e yükseldi. 7 gün içinde 100 bin insan başına bildirilen yeni korona hastaları sayısı 92.6'dan 87.3'e düştü. Kassel bölgesinde ise 30 insanın daha virüse yakalanmasıyla virüse yakalananların sayısı 15.936'ya çıktı. Kassel'de 3 insanın daha ölmesiyle virüsten ölenlerin sayısı da 392 olarak kaydedildi. Kassel bölgesinde hastanelerde tedavi edilen korona hastası sayısı da 67'ye düştü. 7 günlük insidens Kassel'de 135,1, Kassel ilçelerinde 103,9 olarak kayıtlara geçti. Yoğun bakım ünitesi tartışması alevlendi. Sağlık sektörünün sayıları çarpıtarak koronavirüs salgını nedeniyle tüm yoğun bakım yataklarını dolu gibi gösterdiği iddiaları tartışmaların fitilini ateşledi. Alman hükümetinin eski danışmanlarından Profesör Schrappe sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Almanya Yoğun Bakım ve Acil Hekimler Birliği'ni sayıları manipüle etmekle suçladı. Almanya'da yeterli sayıda yoğun bakım ünitesi bulunuyor. Koronavirüs hastaları için hiçbir zaman yetersizlik söz konusu olmadı. Paylaşımı sağlık birliklerini ayağa kaldırdı. Hürriyet gazetesinin haberine göre Profesör Schrappe ile birlikte diğer bazı sağlık uzmanlarının da sağlık kuruluşlarının daha fazla teşvik almak amacıyla sayıları abarttığını söylemesi bardağı taşıran son damla oldu.
Suçlamaları kabul etmeyen çok sayıda birlik söz konusu söylemlerin koronavirüsle mücadele eden doktorlara karşı zaten var olan komplo teorilerine katkı sağlamaktan öte gitmediği yorumunda bulundu. İsrail'in Batı Şeria ve Gazze'de Filistinlilere karşı giriştiği saldırılar 10 Mayıs'tan beri hız kesmeden devam ediyor. Orta Doğu'da çok sayıda uluslararası arabuluculuk girişimine rağmen savaş sürüyor. Dünya Sağlık Örgütü Gazze şeridindeki temel altyapının tahrip edilmesinden yakındı. Filistinli 30 ailenin Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah mahallesinde evlerinden zorla çıkarılmak istenmesi üzerine başlayan savaş şiddetlenerek devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere tüm uluslararası arabuluculuk girişimleri bir işe yaramadı. İsrail saldırıların hedefe ulaşıncaya kadar süreceğini açıkladı. Saldırılarda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı 200'e yaklaşırken yaralı sayısı ise binlerle ifade ediliyor. Çok sayıda Avrupa ülkesinde hükümetlerin ve Birleşmiş Milletler'in İsrail'in saldırılarını durduracak etkin önlemler almaması protesto ediliyor. Bütün bu protestolar içinde en dikkat çekenlerden birisi İtalya'dan geldi. İtalya'da Unione Sindacale di Base sendikasında örgütlü liman işçileri İsrail'e silah sevkiyatı için Livorno limanına gelen gemiyi yüklemeyi reddetti. Geminin İsrail'e silah ve patlayıcı mühimmat taşıyacağını öğrendiklerini belirten sendika temsilcileri, Livorno limanı Filistin halkına yönelik katliamın suç ortağı değil diyerek gemiyi yüklemeyi reddettiklerini açıkladı. Gazze'nin bombalanmasının derhal durdurulması ve işgal altında yaşayan Filistinlilerin evlerine el konulmasına son verilmesini isteyen sendika temsilcileri işçiler arasında bir bilinçlendirme kampanyası başlattıklarını açıkladı. Avrupa Birliği birlik dışından nitelikli yabancı iş gücü için 27 üye ülkede geçerli olacak çalışma ve oturma izni şartlarında kolaylaştırmaya gidiyor. Euronews Türkçe'nin haberine göre Avrupa Komisyonu pazartesi günü mavi kart ön koşullarını kolaylaştırmak için geçici bir anlaşma yaptı. Komisyon Başkan Yardımcısı bu anlaşma yetenek açığı yaşayan Avrupa Birliği'ne yüksek vasıflı profesyonellerin iş gücüne katılmasını kolaylaştıracak modern bir yasal göç planı sağlıyor, dedi. Anlaşmayla 2009 yılında yürürlüğe giren mevcut mavi kart çalışma ve oturma izni için aranan asgari maaş ve sözleşme süresi koşulları kolaylaştırılacak.
Anlaşmanın yürürlüğe girmesi için Avrupa Parlamentosu ile üye ülkelerin yeni mavi kart programı üzerinde uzlaşması gerekiyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka ve mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.